Evet, yirmi beş Kasım Cuma, Crypto Money Turkey kanalımızdan hepinize merhaba güzel arkadaşlarım. Bitcoin'in dört saatlik grafiğiyle başlayıp piyasa hakkındaki düşüncelerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, dört saatlik grafiğinde baktığımız Bitcoin'in şu anda e, şurada yirmi dört Kasım'dan itibaren de minör bir düşen trend içerisinde olduğunu ve şu seviyeyi aşamadığını görüyoruz. Yani hatta e, bunu bir tam bir minör line olarak çekemeyiz şuraya, çünkü iğneler buraya daha değmiyor. Hani bunu böyle çekmeye kalksak, hani e, net bir şekilde iğne uçlarına diye çekmeye kalksak tepedeki iğneden de e, uzak kalıyoruz. Dolayısıyla yani aslında güçlü gelemediğini, Bitcoin'in e, yukarıya doğru bir hareket yapmak istese de bunu başaramadığını görüyoruz. Değil mi? Net bir şekilde dört saatlik grafiklerde. Total market değerine baktığımız zaman e, total market değerinde zaten hani sıkıntılı bir seviye. Bu seviyenin de yedi yüz doksan altı milyar dolardan red aldığını hep beraber görüyoruz aslında, izliyoruz. Aslında hepimizin yeter artık hani bir, bir toparlansın diyoruz ama bir yandan makroekonomik dengeler müsaade etmiyor. Bakın şuradan yedi yüz doksan altı milyar dolar seviyesinden aldığımız redleri görebiliyoruz. Evet, Ethereum'un grafiğine döndüğümüz zaman Ethereum'da da aynı e, hemen hemen on Kasım'dan beri gelen e, bir trend e, var, line, minör bir trend line'ı, bunu aşamadığını, e, burada aynı Bitcoin'in e, seviyesi olan e, yirmi dört Kasım'dan itibaren de e, bin iki yüz on dört doların e, aslında tavan, tavan olmuş olduğunu, üstüne doğru bir hareket yapamadığını görüyoruz. Ben hani herkesin hala da dikkatli bir şekilde trade yapmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Hemen bir yandan da şu grafiğe baktığımız zaman, evet, e, Bitcoin'in hemen tekrar Bitcoin'in grafiğine bir döneceğim. Bitcoin'de dört saatlikten aslında günlük grafiğe bir döndüğümüzde bakın şunu bir kaldıralım bir önceki line üzerinde. Günlükte bir doji mumu oluşturduğunu, Bitcoin'in e, bu yani e, yönü asla belirleyemeyen bir günü kapattığını, bugünkü e, mumun da e, satış baskılı olduğunu görüyoruz. E, dolayısıyla baskı aslında marketin üstünde bitmedi. Hemen bir de haftalık grafiğine geldiğim zaman Bitcoin'in, evet bakın haftalıkta şu anda bu hafta mumunun öncesi mumu, yani Bitcoin tarihinde e, iki bin on dokuz yılında falan bu kadar hacimsiz mumlar vardı. iki bin yirmiden itibaren yani aşağı ve yukarı volatilite seviyesi de on beş bin sekiz yüzde on yedi bin yirmi sekiz doksan dört arasındaki şu mum volatilitesi var ya, bakın hacimli olan kısmı çok az, diğer kısımlarında doğru dürüst bir trade cesareti gösterilememiş koskoca bir haftayı bitirdiğimiz geçen hafta. Bu haftanın da hemen hemen aynı aralıklarda, yani aralık seviyesi olarak e, iğneleri de saydığımızda ve e, aslında dönüş mumu olmaya çalışıyor ama başarılı olabilecek mi onu göreceğiz. E, pazar günkü kapanışta ama marketin üzerindeki satış baskısı hala benim şahsi görüşüm çok yüksek. X R P ile ilgili hemen şurada bir haberi var, onu açmak istiyorum. X R P'nin şu anda e, mevcut biliyorsunuz sürekli devam eden davası ile ilgili topluluk e, konuşmalar yapıyor. E, beş Aralık'ta bu e, şu andaki otuz Kasım'da tarafların görüşeceği, akabinde de beş Aralık'ta bu belgelerin halka açıklanacağı ve X R P'nin topluluğu da bununla ilgili çok fazla bastırıyor. E, eski, eski S E C yöneticisi William Hinman'ın e, ses kayıtları var biliyorsunuz X R P'nin eline düşmüş olan. Bunlar ortaya çıkmasın diye anlaşma olacağı söyleniyor. Ama zaten bir yandan da X R P'nin e, birçok e, ülkeyle ödeme sistemleri noktasında anlaşması olduğunu. Dolayısıyla X R P'nin bir yandan da bu bir haberde söyleniyor. E, sosyal aktiviteleri ölçen kripto piya-, e, piyasasındaki Lunar Crash'in X R P'nin sosyal paylaşımlarının dört bine yakın kripto varlık arasında ilk sırada olduğunu, yani komünitesi çok sıkı bir şekilde takip etmeye devam ediyor güzel arkadaşlarım. Evet, X R P'nin tabi bu hemen bir yandan, e, bir de, e, fiyatına da etki ediyor. X R P'nin grafiğine dört saatlikte geldiğimiz zaman, e, şurada çizdiğimiz bir mavi line var görüyorsunuz. Noktalı işaretlerle burayı temas alıp devam ettiği, bu seviyeyi kaybetmediği sürece X R P'nin hala momentumu olduğunu, ama üstte de şurada gösterdiğim mavi etiket koyduğum, e, kırk iki yirmi bir gibi kırk iki yirmi dört dolara denk gelen, e, sıfır nokta, biraz büyüteyim ki ekranı burayı daha rahat görü-, görün diye, e, sıfır kırk iki yirmi dörde denk gelen yerden red aldığını, ama aşağıda da şurada mavi line'e çektiğimiz burayı kaybetmedi, yani otuz dokuz altmış dokuz, otuz dokuz yetmişi kaybetmediği sürece momentumunun devam edebileceğini, ama her şeyin bir yandan da Bitcoin'e bağlı olduğunu, Bitcoin'in de gösterdiğim haftalık mumlarında yani tarihin aslında en hacimsiz zamanlarını geçiriyor. Yani iki bin yirmiden önce vardı bu kadar hacimsiz zamanlar. Ee, bir yandan da madencilerin sıkıntıları devam ediyor. Bitcoin madencilerinin, e, bunların da, e, mecburen yani satış baskısı oluyor. Çok istekli olarak da olmasa da, yani biz bu seviyede satalım demeseler de satış baskıları olmaya devam ediyor marketin üzerinde. Biz bu akşam sesli sohbetle, e, saat yirmi iki civarı açacağım sesli sohbette gene marketle ilgili sorularınıza cevap vermek e, ile ilgili de hepinizin yanında olmaya devam edeceğiz. Aslında E, benim şahsi görüşüm hala piyasayla ilgili e, trade yapıldığı o trade aralıklarına uymaya çalışmanız, e, aksi takdirde e, dediğim gibi üzülüyorsunuz. Ama artık dönüşe yakın e, zamanlar geliyor. Fakat hala da e, Amerika üzerindeki e, regülasyon çalışmalarının finalize edilmesi, bu finalizasyon sonucunda da hangi proje öne çıkacak onu hep beraber göreceğiz güzel arkadaşlarım. Ben bunu herkesin aslında beklemesi gerektiğini düşünüyorum. Biz Hong Kong Token'la ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. Oyunun girişi için arkadaşlarımız çalışmalar yapıyorlar. Şimdi burada işte e, Metaverse dünyamıza girerken işte Continue tuşuyla basıp e, e, Create New Character deyip karakterinizi yaratıp erkek dişi onu seçip e, adınızı yazmanız. Ondan sonra da Enter Name yaptığınız zaman atıyorum ne, zaten gerçek adınızı yazabilirsiniz, nickname yazabilirsiniz. Burada da sonrasında e, Time Cube, Harbor, Exhibition Cube gideceğiniz yeri seçeceğiniz. Biz çalışmalarımıza tam gaz devam ediyoruz güzel arkadaşlarım. Hong Kong Token'da e, bu ayı sezonunu değerlendiriyor. E, bu projeleri yani bütün market için geçerli olan bir şey var. Sağlam olan projeler e, tabii ki çalışmaya, gelişmeye de devam ediyor. E, fakat marketteki bu likidite sorunu bazı projeleri çok çok zor durumda bırakıyor. A T H'ın çok çok gerisinde bırakıyor. E, toparlanacaktır ama toparlanma için ben hala önümüzde süreç görüyorum. Amerika'nın e, Central Bank Digital Currency'si için başladığı testler e, yaklaşık işte on iki hafta sürecek test çalışmaları da onun da başladı. E, dolayısıyla da e, bütün ülkeler iki bin yirmi üç yılında e, Avrupa Birliği Christine Lagarde'ın açıklamalarında vardı biliyorsunuz. Kendi C B D C'lerini çıkaracaklarını biliyoruz. Dolayısıyla güzel günler aslında gelecek, az kaldı. Tarihi fırsatlar gelecek herkes için. Ee, burada da hani sakinliğini koruyan, e, iyi yöneten kişilerin pozitif bir şekilde çıkabileceğini düşünüyorum. Ama Bitcoin'in grafiğinde henüz daha alçalan line'dan kurtulmadığımızı, şu kanal görüyorsunuz, takip ettiğimiz bir kanal biliyorsunuz. O kanalın median line'ına bile yakın değiliz. Ee, yani o kadar çok veriyi dikkat ederek hani sizinle paylaşmaya çalışıyoruz maalesef ama Bitcoin hala da aşağı yönlü e, hareket etme modunda. Burada tabii toparlanma biraz yukarı olunca herkes tamam döndük diye düşünüyor. Evet, bu sürecin daha böyle süreceğini, marketin aşağı ile ilgili arayış içinde olduğunu ben şahsen kendim böyle düşünüyorum. Evet, akşam sesli sohbette görüşmek üzere. Hepinizin işlemleri rast gelsin. Evet, Hong Kong Token ekibi adına hepinize e, saygılar sunuyorum. Akşam da sohbette görüşmek üzere diyorum.